Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size muhteşem bir şam tatlısı tarifiyle geldim. Evet, dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Evet, bir kabın içerisine 6 su bardağı irmik, yarım yemek kaşığı karbonatı ekleyip güzelce karıştırıyorum. Karbonatla irmiğin güzelce karışmasına özen gösterelim arkadaşlar. Şöyle 1-2 dakika kadar karıştıralım. Evet, bir tencerenin içerisine 3 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su ekleyip şeker eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Şeker eridikten sonra ocağa alıyorum. Ocakta bir taşım kaynattıktan sonra ocağın altını kapatıp tenceremi ocaktan alıyorum. Tenceremi ocaktan aldıktan sonra irmiği içerisine ekleyip güzelce karıştırıyorum. Ve güzelce karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp 24 saat dinlendiriyorum. Tatlımızın yapımı çok kolay gerçekten. Sadece biraz bekleme süresi var. Evet, kapağını kapatıp 24 saat bekletiyorum. Ve 24 saat bekledikten sonra artık tatlımı yapmaya başlıyorum. Tepsimin içerisine yarım yemek kaşığı kadar margarinle güzelce yağlıyorum. Tepsinin her tarafını margarinle yağladıktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ koyup onu da güzelce tepsime yediriyorum. Evet, sıvı yağı da güzelce tepsiye yedirdikten sonra bir yemek kaşığı toz şeker serpip tepsim bu şekilde hazır. Evet, 24 saat dinlendirdiğim tatlımı elimle önce güzelce bir yoğuruyorum. Evet, yoğurduğum hamurumu hazırladım. Daha önce hazırladığım tepsimin içerisine alıyorum ve elimle önce güzelce bir düzeltiyorum. Ve elimle düzeltirken elimi hafiften sıvı yağ batırıp öyle düzeltiyorum. Ve elimle düzelttikten sonra biraz da spatula ile üstünün güzel gözükmesi için spatula ile düzeltiyorum. Ve üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ döktükten sonra yine spatulamla güzelce bastıra bastıra tatlımın daha güzel gözükmesi için düzeltiyorum.
Evet, güzelce düzelttikten sonra bıçağımla iki parmak genişliğinde çizikler çiziyorum arkadaşlar. Tam tepsinin dibine kadar çizmiyoruz. Sadece bıçağımızla çizikler atıyoruz. Tatlımı bu şekilde dilimlere böldükten sonra üzerini yer fıstığıyla süslüyorum. Ben yer fıstığı kullandım ama siz isterseniz bu şekilde pişirebilirsiniz. 170 derece ısıttığım fırına 20 dakika kadar pişiriyorum. Biz de bu arada tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Tatlımın şerbeti için bir tencerenin içerisine 5 su bardağı su, 4 su bardağı toz şeker ekleyip güzelce karıştırıp ocağıma alıyorum. Ve 15 dakika kaynattıktan sonra tenceremi ocaktan alıyorum. Ve 15 dakika kaynayan şerbetimin içerisine yarım yemek kaşığı margarin ekleyip eriyene kadar karıştırıyorum. Şerbetimizin şurubu da bu şekilde hazır arkadaşlar. Ve 20 dakikanın sonunda tatlımı fırından çıkardım ve daha önce çizikler atmıştım. Bu defa bıçağımla güzelce dilimlerin üzerinden geçiyorum ve her seferinde bıçağımı margarinle yağlıyorum. Ve daha sonra fırına tekrar atıp güzelce kızarana kadar pişirdim. Evet, güzelce pişen tatlımın üzerine şerbetini döküyorum. Hem şerbet sıcak hem tatlımız sıcak arkadaşlar. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Evet, şerbetini döktükten sonra en az 2-3 saat dinlendirelim. Evet, sizin de gördüğünüz gibi yapımı gerçekten çok kolay. Sadece biraz bekleme aşaması var. Onun dışında yapımı çok kolay. Bu muhteşem lezzeti gerçekten hepinizin yapmanızı tavsiye ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.